Merhaba.
Ama Emre Bey, nikahtan önce damadın gelini görmesi uğursuzluk getirir derler.
O sizin dediğiniz sadece yabancı filmlerde oluyor. Rica etsem bizi birkaç dakika yalnız bırakabilir misiniz acaba?
Ama benim bunu akşama kadar yetiştirmem lazım.
Sadece birkaç dakika. Dışarıda hava çok güzel. İlkbahar falan da gelmiş. Siz de biraz hava almış olursunuz böylece. Siz de çıkar mısınız?
Baş üstüne.
Nasılsın Nazlı?
Bilmem. Senin oradan bakınca nasıl görünüyorum?
Vallahi benim buradan çok güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Ama kendimi göründüğüm kadar iyi hissetmiyorum ne yazık ki.
Ben buraya sana cevabı hayati önem taşıyan bir soru sormak için geldim.
Nedir?
Sen beni seviyor musun Nazlı?
Ne yazık ki hayır Emre'cim. Lütfen kızma bana. Bu konuda yalan söyleyemem sana.
Yok. Benim için çok büyük bir sürpriz olmadı bu cevap. Biliyordum beni sevmediğini. Yoksa neden düğünde beni bırakıp kaçasın ki? Ben sadece bunu senin ağzından duymak istedim.
Anlayışın için teşekkür ederim.
Bir şey değil. O zaman biz evlenirsek ikimiz için de çok saçma bir şey olacak bu.
Bence de. Ama babamla abim biliyorsun. Sanırım artık bu durumdan geri dönüşümüz yok. Sırf onların onurları, şerefleri korunacak diye ikimiz de yakacağız hayatlarımızı.
Peki senin beni tekrar sevebilme ihtimalin hiç yok mu? Yani eskiden olduğu gibi.
Ben seni eskiden de hiç sevmedim ki Emre'cim. Yani sırf babam dışarı bir tek seninle çıkıp gezmeme izin verdiği için mecburen kabul etmiştim seninle sevgili olmayı.
Yapma ya. O derece diyorsun yani.
Maalesef.
O zaman bence de hiç evlenmeyelim biz. Çünkü ben sana sırf bu nedenden çok kızgın olabilirim hayatımın sonuna kadar.
Özür dilerim. Ama sen her zaman benim en iyi arkadaşlarımdan birisi oldun. Seni bir arkadaş olarak hep sevdim. Ve hep seveceğim Emre.
Biz operasyona çıkıyoruz müdürüm. Şu kaçak et mafyasını halledip döneceğiz.
Evlat, yine de fazla yorma kendini. Zaten hepimizin acısı çok büyük. Bir de seni kaybetmeyelim.
Merak etmeyin müdürüm. Ben Maria'nın intikamını almadan ölmem. Ölemem zaten. Hadi arkadaşlar çıkıyoruz.
Müdürüm, Yavuz Amir artık her şeyi biliyor.
Nasıl yani?
Araba havaya uçmadan önce Maraz Ali onu arayıp uyarmış. Yavuz Amir artık Maraz Ali'nin suçlu olduğunu düşünmüyor. İzninizle ben de artık operasyona gideyim müdürüm.
Efendim Nazım.
Nazım değilim ben.
Nazım değilsen neden beni Nazım'ın telefonundan arıyorsun? Nazım nerede?
Kendi şu anda konuşabilecek durumda değil. Şimdi sana tembih edeceğim şeyleri her iki kulağına da küpe edeceksin. Ve bu küpeleri hayatın boyunca çıkarmayacaksın.
Sen de kimsin kardeşim? Ne biçim konuşuyorsun benimle?
Senin anlayabileceğin dilden konuşuyorum. Eğer bu gece evleneceğin kızı hayatının herhangi bir gününde üzmeye, ona sırf en başta seninle evlenmekten kaçtı diye eziyet etmeye, kılına bile zarar vermeye kalkarsan, o zaman gelir seni bulurum. Ve şu anda Nazım'ın olduğu durumdan daha beter yaparım.
Sen olsun değil mi? Nazlı'nın birlikte kaçtığı adamsın sen.
Benim kim olduğumun çok fazla bir önemi yok. Sadece benim sözümü dinle. O kızı hayatının sonuna kadar çok sev. Ve hiç üzme. Bu kadar.
Merak etme. Ben Nazlı ile evlenmeyeceğim. Çünkü Nazlı bana değil sana aşık. Bu nedenle bu defa ben kaçacağım düğünden. Ama senin yerinde olsam gelip Nazlı'yı babasının ve abisinin elinden kurtarırdım. Çünkü bu gece bu nikah kıyılmazsa sırf töre adına Nazlı'yı öldürecekler. Nazlı çok iyi. Eşi bulunmaz bir kız. Benim de çocukluk arkadaşımdır. Eğer ona bir şey olursa en çok ben üzülürüm bu duruma. Eğer sen de gerçekten onu seviyorsan bu gece bu düğünün yapılacağı yere gelir ve onu kaçırırsın. Başka da diyecek bir şeyim yok sana.